Há feito na um primeiro tempo muito bueno, uma equipa compacta, com organização e com algumas saídas para o ataque. No segundo tempo, tivemos alguma infelicidade em partido, tomamos dois golos e não conseguimos a fazer. O Galatasaray ganhou, fez dois golos, está para parabéns. Tabii zor bir takıma karşı zor bir maç oynadık. Maçın ilk yarısı oyunu tuttuğumuzu düşünüyorum. İlk yarısında çok kompakt durduk. Daha organizeydik. Bu, organize, bu organizasyonlarla beraber atak da bulduk. Pozisyonlar da bulduk. Maçın ikinci yarısına gelince ikinci araya da iyi başladık ama maalesef iki tane gol yedik. İster Sonuç olarak Galatasaray kazandı. İyi bir takıma karşı oynadık. Ee, şimdi artık önümüzdeki maça bakacağız. Soru yoksa teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.